Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Proticaret'te teklif modülünün kullanımıyla alakalı bilgi vereceğim. Teklif modülü için öncelikle proticaret nokta org adresinden teklif yönetim modülü satın almanız gerekmektedir. Lisans satın alma işleminden sonra lisanslar menüsünün altından yeni lisans ekle diyerek lisanslarınızı güncelleyebilir ve aktif hale getirebilirsiniz. Teklif modülü ürün veya ürünlere teklif alıp vermek için kullanılan bir modüldür. Seçtiğiniz ürün veya ürünler hakkında iskontolar uygulayarak kullanıcıya fiyat teklifi verebilirsiniz. Bu işlem için öncelikle yönetim panelinden bazı tanımlamalar yapmamız gerekmektedir. Personel tanımları seçeneğinden teklif formlarının atanacağı personelleri tanımlamanız gerekmektedir. Personel tanımlarını yapmadan önce diğer tüm tanımlamalarınızı yaptığınızdan emin olmanız gerekmektedir. Çünkü bu alanı yaparken sizden bazı bilgiler isteyecektir. Bu nedenle öncelikle teklif özel tanımları işlemlerinden başlayalım. Teklif özel tanımları kullanıcıya doldurulması için hazırlanan teklif formunu oluşturmanızı sağlamaktadır. İstediğiniz alanı ekleyip istediğiniz alanı çıkartabilirsiniz. Sol bölümdekiler seçme liste alanlardır. Sağ bölümdekiler ise kullanıcıya onaylamalı sunacağınız seçeneklerdir. Özellik bir, özellik iki şeklinde iki tane tanım eklemesi yapıyoruz. Teklif tipi tanımlarıyla teklif formunun özelliğini temsil edecek tip seçimini yapabilirsiniz. Yeni teklif türü ekle seçeneğinden öncelikle kod kısmını, daha sonra teklif türünüzün adını yazabilirsiniz. Teklif durumu tanımlarıyla teklif formunun durumu hakkında bilgi verecek seçimleri yapmanız gerekmektedir. Müşteri onayladı, rakibe kaptırdık gibi seçenekler yapı-, yazabilirsiniz. Teklif sevk tanımları, ürünün sevk durumu hakkında bilgi verecek seçimleri tanımlayabilirsiniz. Örneğin kapıdan teslim, depodan teslim gibi seçenekler yazabilirsiniz. Teklif ödeme tanımları seçeneğinden teklif formundaki ürünün ödeme şekli hakkında bilgi verecek bir seçim tanımı yapmanız gerekmektedir. Buradan nakit ödeme, kredi kartı ile tek çekim veya kartı altı taksit şeklinde tanımlamalar yaptırabilirsiniz. Teklif proje tanımları seçeneğinden teklifler eğer bir proje altında alınıyor veya veriliyorsa hangi projeler altında gruplandırılacaksa proje tanımlarının yapıldığı alandır. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra personel tanımları seçeneğinden yeni personeli ekle diyerek teklif formunun atanacağı personelleri tanımlamanız gerekmektedir. Bu alanları yaparken Personel kodu ve personel adını yazdıktan sonra personelin ünvanını ve durumunu aktif hale getirmeniz gerekmektedir. Teklif modülü için kullanacağımızdan dolayı bu alanı teklif seçmeniz zorunludur. Tanımlamaları yaptıktan sonra genel teklifleri kullanıcı grupları halinde görebileceğiniz, hangi ürün veya ürün grupları için indirim istenildiğini, uygun görülenlere gerekli iskontoları tanımlayarak verebileceğiniz menüdür. Bu alandan kullanıcının adını seçerek teklif verme işlemi yapabilirsiniz. Teklif numarası, teklif tarihi gibi bilgilerimiz oluştu. Şimdi teklifin içerisine gelerek ürün eklemesi yapacağız. Gelen formdan ürün ekle seçeneğine basarak teklif verilecek ürünleri ekleyebilirsiniz. Bu ekranda sol menüde kullanıcıya ait bilgileri, sağ menüde ise yönetim panelinden oluşturduğumuz tanımlara uygun doğru bilgileri seçmemiz gerekmektedir. Bu alandan teklif tipini satış teklifi, teklif durumunu müşteri onayı bekliyor şeklinde belirtelim. Durumu aktif, proje e-ticaret projesi. Teklif numarası zaten oluşmuştu. Teklif tarihi, geçerlilik tarihi isterseniz süre verebilirsiniz. Sevk tarihi isterseniz yine aynı şekilde ve teslim tarihi verebilirsiniz. Teklif personel olarak belirttiğiniz personel tanımlarında yaptığınız tanımlamalardır. Sevk yöntemi olarak yine tanımladıklarınızdan birini seçebilir ve ödeme yöntemini seçtikten sonra yönetici onayı verebilirsiniz. Bu şekilde teklifimizi kaydediyoruz. Bu ekranda sağ üst köşedeki teklif özel bilgileri ekranından isterseniz teklif formuna ait özellik seçimi yaptırabilirsiniz. Bu alanlar teklif onay formu için oluşturduğumuz özellik bir, iki ve üç tanımları. Sağ bölümdeki çoktan seçmeli olanlar da yine aynı şekilde kullanıcıya sunulmaktadır. Teklifimiz üzerinde güncellemeleri yaptıktan sonra teklif bilgileri kısmından tekrardan teklifi kaydedebiliriz. Bu yönetici tarafından oluşturulan bir teklif projesiydi. Şimdi buradan çıkış yaparak kullanıcı tarafından teklif formu oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle üye girişi yapıyoruz. Uygulamalar seçeneğinden herhangi bir ürünü sepete atacağım.
Öncelikle teklif verebilmek için sepete ekle butonunu atarak sepet sayfasına gitmemiz gerekmektedir. Sepet sayfasında satın al ve teklif iste şeklinde iki tane seçenek vardır. Biz, se- biz teklif iste seçeneğine basarak bu ürün için teklif talebinde bulunuyoruz. Teklif iste butonuna bastığımız zaman ekranda teklifiniz alınmıştır şeklinde uyarı verecektir. Daha sonra isterseniz teklif listesi sayfasından da bu sayfaya erişebilirsiniz. Son geçtiğimiz siparişin durumu şu an beklemede görünüyor. Daha önce yönetici tarafından oluşturulan teklif formu da bu şekildedir. Teklif numarasının içerisine girerek buradan detay sayfasını görüntüleyebilirsiniz. Yönetici onayı verene kadar bu alanda siparişin durumunu herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Teklif tanımlamamız tamamlandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.